Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Dr. Sevda Demirbulak. Bu haftaki konumuz erkekler. Erkeklere hangi estetiği yapalım, nasıl tekniklerle yapalım ki daha iyi sonuçlara kavuşalım? Son günlerde biliyorsunuz hepiniz magazinden de takip ediyorsunuz. Kötü sonuçlar hep gözümüze gelebiliyor, duyabiliyoruz. Aslında burada iyi teknikle yapılmış çoğu işlemi biz fark etmiyoruz. Doğalında, hayatın akışında tabii ki birçok erkeğe işlem uyguluyoruz. Kötüler özellikle fark ediliyor. Bu da daha önce işlem yaptırmamış kişileri biraz tabii bu işlemlerden kaçınmasına sebep olabiliyor. En çok uyguladığımız erkeklere işlemlerin başında tabii ki toksin uygulamaları geliyor. Kadın uygulamalarıyla erkek uygulamaları arasında evet farklar var. En temel farklardan bir tanesi kaşları işte yukarı doğru kaldırmamak gerekiyor örneğin. En ufak tekniklerden bir tanesi. Ben özellikle yine erkek danışanlarıma özellikle işte göz kenarlarında, kaz ayağı çizgilerinde tamamen sıfırlamıyorum. Yine orada birazcık işte yaş almışlığın verdiği erkeklerde bir karizma oluyor biliyorsunuz. Onu birazcık bırakmaya çalışıyorum ve kaşları kaldırmadan güzel toksin sonuçları elde etmek mümkün oluyor. İkinci sıklıkta uyguladığımız işlemlerin başında dermal dolgu uygulamaları geliyor. Burada da yine dikkat etmemiz gereken şey özellikle erkeklerde orta yüz, ön elmacık dolgularından olabildiğince kaçınmak gerekiyor. Biz çünkü bu bölgeyi aslında kadınlar daha çekici olsun diye sıklıkla uyguladığımız elmacık dolguları özellikle. Yine erkeklerde bu alanlara dikkat etmekte fayda var. Başka neler yapıyoruz erkek hastalarımızda? Odaklı ultrason, gıdı inceltme, alt yanak inceltme yine çok sevilen uygulamalar arasında. Ya da eskiden kalma bir ameliyat izleri olabiliyor, akne skarları olabiliyor. Burada da fraksiyonel lazerlerle yine başarılı sonuçlar alabiliyoruz. Anti-aging tekniklere bakarsak diğer uygulamalar kolajen aşıları, yine erkeklerde de iyi sonuçlar aldığımız işlemlerin başında geliyor. Ve özellikle erbiyum termal başlığıyla uygulama yaptığımızda hem sizi sosyal hayattan koparmıyor hem yine cilt altında kolajeni uyardığımız için iyi sonuçlar almak mümkün oluyor. Özetleyecek olursam aslında erkeklere estetik yakışmıyor diye bir algı oluşuyor son günlerde. Aslında erkeklere evet estetik yakışıyor ama kadın estetiğiyle erkek estetiğinin arasında bir farklar var, trikler var. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Doğru ellerde doğru estetik her zaman daha iyi sonuçlar verir. Bunu unutmayalım lütfen. Bu haftalık anlatacaklarım bunlardı. Yine telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Antalya'da kliniğimiz biliyorsunuz. Ön görüşmeler için Seren Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.